Merhaba arkadaşlar. Gelecekteki uğraşınız, çalışma alanınız olarak denizcilik sektörünü seçtiniz. Çok zorlu sınav süreçleri atlattınız, başarıyla bitirdiniz ve denizcilik ailemize katıldınız. Hoş geldiniz. Çok sevindirdiniz bizi. Başarınızı kutluyorum her şeyden önce. Ve kararınızın, bize katılma kararınızın ne kadar isabetli olduğunu anlatmayacağım. Ailemize katıldıktan sonra, sektörle iç içe olduktan sonra siz göreceksiniz bunu. Şimdi Denizcilik Fakültemizin diğer fakültelerden bir farkının altını çizerek başlamak istiyorum. Denizcilik fakülteleri içerisinde benim bildiğim kadarıyla denizcilik eğitimi anabilim dalı olan tek fakülteyiz. Eğitime verdiğimiz önem. Ve bu denizcilik eğitimi anabilim dalının temel fonksiyonu, temel görevi gelişmeleri, eğitimde çağdaş gelişmeleri izlemek ve en etkili, en verimli eğitim yöntemlerini denizcilik eğitimine uygulamak, uyarlamak. Ben de Denizcilik Eğitimi Anabilim Dalı Başkanı olarak ya da eski başkanı diyeyim, Denizcilik Eğitimi Anabilim Dalı mensubu olarak çeşitli kaynaklardan yararlanıp sizlerle denizcilik eğitimi, yüksek öğretim kavramı üzerinde söyleşmek için karşınızdayım. Yüksek öğretim nedir? Yüksek öğretimi yüksek yapan nedir? Bu konuda çeşitli kaynaklardan edindiğim notları sizinle paylaşmak istiyorum. Sık sık da notlarıma bakacağım çünkü benim düşüncelerim değil, katıldığım düşünceler ama kaynaklardan aldığım şeyleri paylaşıyorum sizinle. Öncelikle yararlandığım kaynakları hızlıca geçmek istiyorum. Sadece bunlar değil ama temel olarak aldığım kaynaklar. 1. Improving Higher Education. Çok önemli. Improving Higher Education. Rethinking University Teaching. Rethinking University Teaching. Education for the 21st Century. The Learning University. Learning and Development. Şimdi daha başka kaynaklardan da yararlandım tabii. Bu kaynakların kendisine ulaşmak istediğinizde bizimle temas kurmanız yeterli. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu ilk dönem kampüs yaşamını yaşayamayacağız. Yüz yüze eğitim yapamayacağız. Bir araya gelemeyeceğiz. Ama bu sizin kendi kendinizi geliştirme sürecinizi etkilememeli. Etkilemez. Hatta bu konuda bir alıntıyı paylaşmak istiyorum sizinle. Ernst Hirsch bu 1933'lerde Almanya'daki faşizmden kaçıp Türkiye'ye davet edilen, Türkiye'ye gelen bilim adamlarından bir tanesi. İstanbul ve Ankara Hukuk Fakültelerini kuran, 20 yıl Türkiye'de kalan değerli bir bilim insanı. Onun Anılarım adlı kitabı var. Eğer bulursanız okumanızı tavsiye ederim. Ernst Hirsch. O diyor ki, Bilimsel bir öğrenim sırf derslere ve benzeri seminerlere girmekten ibaret değildir. Bunlar sadece uyarıcı nitelik taşırlar, amaca uygun yolları gösterirler, o bilim alanına özgü düşünme metotlarını ve çalışma tekniklerini aktarır, öğrencinin akademik biçimlenmesini ve yetiştirilmesini etkiler. Önünde sonunda mesele gelir öğrencinin kendi çabasına, kelimenin tam anlamıyla cefa çekmesine, yorulmasına dayanır. Temelde öğrenci var. Yani öğrencinin çalışkanlık derecesi, sebatkarlığı, yetenekleri ve zihinsel olgunluğu tayin edici rol oynar. Bu sözü altını çizdim, sizinle paylaştım. Neden? Bir araya gelemeyeceğiz. Kampüs yaşamı yaşayamayacağız. Seminerlere canlı olarak katılamayacaksınız bir süre, bir dönem. Ama eğitimin özünde siz varsınız. Kendi kendinizi geliştirmenin yollarını arayacaksınız. İsterseniz bulursunuz. Ve umarım bu pandemi tehdidi de kısa sürede ortadan kalkar ve yüz yüze geliriz. Çok daha güzel olur tabii. Şimdi zamanımız kısıtlı olduğu için sizin de paylaşacağım şeyleri özlü olarak geçeceğim. Her sözün belki yorumlanması üzerinde tartışılması gerekebilir. Bunu ben size bırakacağım. Öncelikle bazı özdeyişlerin altını çizdim. Örneğin Chomsky'ye sormuşlar, eğitim nedir demişler. Eğitim, öğretim bir çiçeğin kendi tarzıyla büyümesine yardımcı olmaktır demiş. Bir çiçeğin kendi tarzıyla büyümesine yardımcı olmak. Sadece yardımcı olur Yüksek Öğretim Kurumu. Chomsky başka bir yerde öğrenmek gerektiğini düşünürseniz, öğrenmek isterseniz öğrenirsiniz. Yani temelde sizin çabanız. Aynı Ernst Hirsch'in söylediğinin başka bir deyişle söylüyor. Hatta İngilizce biliyorsunuz. İngilizce'de bir atasözü vardır. Öğrencilerimle paylaşırım ben bunu. Aynı Chomsky'nin bu sözünü doğrular. Where there is a will, there is a way'dir. Where there is a will, there is a way. İstek olan bir yerde bir yol da vardır. O isteğe ulaşmanın yolu da vardır. Kendi kendinizi geliştirmeniz yolu da vardır. Şimdi eğitim psikologlarından Galileo çok önemli. Diyor ki, kimseye bir şey öğretemezsiniz. Ancak öğrenmesine yardımcı olursunuz diyor. Bakın önce öğrenme isteği var. Neyi öğrenmek istiyorsunuz? Kimse size yardımcı olamaz. Ama öğrenmenize sadece yardımcı olur. Şimdi 20. yüzyılın eğitim psikologlarından John Dewey duymuşsunuzdur. Hatta Türkiye'ye de davet edildi. Atatürk zamanında davet edildi. İlk öğretim programı planı hazırladı. John Dewey şöyle diyor. Bilgi onunla iç içe yaşayarak, tartışarak, yaşantıya yansıtarak öğrenilir. Kolb da buna katılıyor. Başka bir eğitim psikoloğu Kolb da aynı düşünceye katılıyor. İkisinin adını yan yana yazdım. Şimdi Confucius diyor ki, işittiğimi unuturum, gördüğümü hatırlarım, yaptığımı öğrenirim.
Bunu duymuşsunuzdur. Bizim bilim insanlarımızdan, yüz haklarımızdan Nusret Fişek de buna bir eklemede bulunuyor. Tartıştığımı geliştiririm diyor. Tartıştığımı geliştiririm. Bu tartışma ortamları çeşitli şeylerde yaratılabilir. Şimdi yavaş yavaş şeye giriyorum. Bu gene 1933'lerde Almanya'dan gelen bilim adamlarından önemli olan biri var. Albert Malch, pedagoji profesörü bu. Ve yüksek öğretim programını hazırladı. Daha doğrusu bu konuda bir rapor hazırlaması istendi. Türkiye'de yüksek öğretimle ilgili rapor hazırladı ve bakanlığa sundu. Onun bir sözü var. Bu temelini oluşturuyor. Şu andaki konumuzun temelini oluşturuyor. Diyor ki, üniversite sadece bilgi dağıtan bir kurum değildir. Tekrar ediyorum. Üniversite sadece bilgi dağıtan bir kurum değildir. Bilimsel düşünce metodunu öğreten bir kurumdur. Burada önemli olan işte yüksek öğretimi yüksek yapan bu. Orta öğretimde bazı bilgi yüklenilir. O bilgi edinilmiş mi edinilmemiş mi başarı düzeyi öyle belirlenir biliyorsunuz. Ama artık yüksek öğretimi yüksek yapan da bu işte. Sadece bilgi dağıtan bir kurum değil. Bilimsel düşünce metodunu öğreten bir kurum. Şimdi bakın ben konuşmama başlarken neden önce kaynakları, yararlandığım kaynaklardan söz ettim? Araştırma. Bir konuda çeşitli kaynaklardan yararlanma ve bilimsel düşünce metotlarından biri olmazsa olmaz. Onun için paylaştım. Şimdi dostlar hemen şeye geçiyorum. Üniversite kavramı, yüksek öğretim. Şimdi üniversite kavramı aslında üniversitat. İlk çağlarda belirli meslekten olanların bir araya gelip tartıştıkları, birbirlerini tamamladıkları ve donanımlarını artırdıkları bir yer. Bakın burada öğrenci ya da uzman. Uzman olmayabilir. Sadece aynı meslekten değişik kişilerin bir araya geldiği bir ortam bakın. Burada öğretim üyesi yok. Uzman olması şart değil. Üniversite kavramı buradan başlıyor. Bilim insanlarının bir araya gelip birlikte çalıştıkları bir yer anlamına gelmiyordu daha önce üniversite, üniversitat. Şimdi önemli olan burada ne? Gene önemli olan burada bilerek, isteyerek o tartışma ortamına gelmek. Gönüllü olarak gelmek. Bakın siz gönüllü olarak geliyorsunuz buraya. Siz isteyerek geliyorsunuz. Ve burada çeşitli kişilerle görüş alışverişinde bulunacaksınız, bilgi alışverişinde bulunacaksınız, materyal alışverişinde bulunacaksınız, kaynak paylaşacaksınız. Kendi kendinizi geliştirmeye, donanımınızı artırmaya çalışacaksınız. Bazen bir uzman bulunur, bulunmayabilir. Ha burada bizim avantajımız da şimdi artık çağımızda yüksek öğretimde sizi yönlendirecek olan, size yardımcı, öğrenmenize, gelişmenize yardımcı olacak olan öğretim elemanları, öğretim üyeleri var. Yani master dediğimiz ustalar var. Şimdi aldığım birkaç şeyi gene paylaşacağım yüksek öğretimle ilgili. Yüksek öğretim kurumları tarih boyunca birlikte çalışmak ve öğrenmek için gönüllü olarak bir araya gelen bireylerden oluşmuştur.
Biraz önce söylediğim gibi. Yüksek öğretim ek öğretim değildir. Yani lisenin devamı bir ek öğretim değildir. Bakış açısı çok daha farklıdır. Yalnızca bilgi dağıtmak değil, bilimsel düşünme yöntemini de öğreten, veren, paylaşan. Yüksek öğretim, bilimsel düşünce metodunu öğreten, entelektüel kazanımın özel bir türü ve derecesi olarak kendi kendini yöneten bir kurumdur. Siz de yüksek öğretimin bir üyesi olarak kendi kendinizi yöneteceksiniz, kendi kendinizi geliştireceksiniz, donanımınızı artırmaya çalışacaksınız. Şimdi yüksek öğretimin hedefleri, yüksek öğretimin hedeflerini gene satır başlarıyla çizeceğim. Bilimsel özelliğin geliştirilmesi, otonomi. Bilimsel özelliğin geliştirilmesi. Yani bireysel özellik. Kendi kendini yönetme. Hep altını çiziyorum. Öğrencinin kendi kendini yönetmesi. Kişinin kendi olmasını sağlanması. Kişisel karakter oluşturma. Ben varım. Benim özelliklerim şunlar. Ben şunları istiyorum. Bir kişisel karakterin oluşturulması. Ve kendi kendini yönetme ve kontrol. Biraz önce dedik ya, Ernst Hirsch belirtiyordu. Önünde sonunda her şey gelip öğrencinin kendisine dayanır. Yani yüksek öğretimin temeli sizsiniz. Binalar falan değil. Bir eski çağlarda nedir? Ağaç altında toplanılıyordu. Bir ağaç altında bir araya geliniyordu ve orada tartışmalar yapılıyordu, bilgi alışverişinde bulunuluyordu ve oraya katılanlar, gönüllü olarak katılanlar kendi donanımlarını artırmaya çalışıyorlardı. Şimdi bir başka özelliğini geçiyorum yüksek öğretimin hedeflerinden. Bakın, tek bir disiplin sınırları içinde kalmamalı. Disiplin sınırlarını aşmalı. Yani multidisciplinary development. Bakın bu denizcilik sektöründe özellikle gerekli. Önemli, sadece önemli demiyorum. Olmazsa olmazı denizcilik eğitiminde çok disiplinli bir eğitim bu. Multidisciplinary, uluslararası ve multidisciplinary. Bunun içerisinde tarih olacak, coğrafya olacak, matematik olacak, fizik olacak, biyoloji olacak. Bakın denizcilik eğitiminin, denizcilik sektörünün içerisinde bütün o şeylerden, diğer disiplinlerden yararlanmak zorunda kalacak. Ve disiplinler arası bilgi entegrasyonunun da oluşması. Yani fizikten nasıl yararlanacağım? Denizci olarak nasıl yararlanıyorum? Biyolojiden nasıl yararlanıyorum? Entegrasyonun sağlanması. Ve bir başka özelliği, derinlemesine anlama yeteneğinin geliştirilmesi. Derinlemesine anlama. Sadece işte şu bölümü okuyun, sorumlusunuz. Okudum, tamam. Ama yani Düşünceyi, daha doğrusu bilgiyi derinleştirebiliyor musunuz? Yeni bilgi üretebiliyor musunuz? Bilgilerden yeni bilgi üretebiliyor musunuz? Derinlemesine anlama yeteneği. Şimdi bakın bu şeylerin, söylediklerimin her söylediğimin uzun uzun tartışılması gerekiyor aslında. Çok önemli ama ben size bırakıyorum bu şeyi. Sonra yüz yüze geldiğimizde daha da tartışırız. Bir başka özelliği, dünyayı sorgulama yaklaşımı geliştirme. Şimdi yüksek öğretimin 3 temel ayağı var biliyorsunuz. Bir, öğretim, teaching. İki, research, araştırma ve üçüncüsü de topluma katkıda bulunma. Çevresiyle paylaşımda bulunma. Dünyayı sorgulama yaklaşımı geliştirme. Şimdi bir başka özelliği, düşük düzeydeki bilgi ve olguların ediniminden çok daha yüksek düzeylerde düşünce oluşturma. Felsefi bakış açısı edinme. Bağımsız düşünme yetisi kazanma. Bunların her birisi çok çok önemli. Bağımsız düşünme. Yani daha doğrusu critical thinking diyeceğiz. Felsefi bakış açısı. Yani o konuda felsefi bir yaklaşım gerekiyor. Niçin, nasıl, neden sorularının irdelenmesi gerekiyor. Şimdi biraz önce toplumdan da sorumlu dedim. Teaching, research ve üçüncüsü de yüksek öğretimin temel ayaklarından üçüncüsü de toplum. İçinde bulunulan topluma ilişkin eleştiriler, görüş belirtebilme, toplumsal konulara katılım yeteneği geliştirme. Tartışılır değil mi? Sadece kendinizle sınırlı değil sorumluluğunuz. Bir başka özellik, yaşam boyu öğrenme yaklaşımının içselleştirilmesi. Lifelong learning dediğimiz. Öğrenmenin sürekliliği ve öz eleştiri ve öz değerlendirme yaklaşımının geliştirilmesi. Sürekli bu çok önemli. Şimdi sürem kısalıyor da bir de son yıllardaki bir araştırma, çok önemli bir araştırmanın sonuçlarını sizinle paylaşacağım. Bu araştırma Improving Higher Education adlı kitapta var. Geniş kapsamlı bir araştırma ve bu araştırma son yıllarda, son 40-50 yıldan bu yana eğilimleri belirliyor. Gerek akademik dünyada, gerek çalışma dünyasında, iş dünyasında eğilimleri belirliyor. Şimdi bu eğilimler neyi gösteriyor? Bir, konu tabanlı öğrenmeden uygulama tabanlı öğrenmeye eğilim var. Sadece diyor subject specific değil, yani belirli bir konu, belirli bir konuyu öğrenme değil.
Onu işe dönüştürme, uygulama. Teoriyi uygulama. Sonra yani burada belirsizlikle baş edebilme var, karmaşıklığı çözümleme var, strateji, eylem geliştirme var, kendi çözümlerini oluşturma var. Yani subject specific'ten vocationally specific duruma geliyor. Uygulamaya önem veriyor. Bir. İkincisi de genel entelektüel yetkinlikler değil de, genel değil de transfer edilebilir yetkinlikler. Yani İngilizcesini söyleyeyim sonra şey, from general intellectual competencies to general vocational transferable competencies. Bakın burada ne girdi araya? Vocational, çalışma yaşamıyla ilgili, işle ilgili. Sadece entelektüel değil, sadece düşünme değil, onu uygulamaya dönüştürme. Şimdi buradan sonuç olarak ne çıkıyor? Çalışma ortamının aradığı nitelikler, akademik ve çalışma ortamının kişide aradığı nitelikler, donanımlar nelerdir? Sadece sözcükler olarak geçiyorum. Kişiler arası ilişki geliştirme, interpersonal communication, İletişim becerilerinin geliştirilmesi. Takım çalışmasına, takım çalışması artık önde. Ona katılım. Karar verme, problem çözme, risk alma ve liderlik özellikleri. Şimdi bunları tek tek konuşabiliriz ama bir ikisinin altını çizeceğim. Şimdi problem çözme. O kitap yazıldığı zaman, o araştırma yapıldığı zaman problem çözme çok önemliydi. Ama şimdilerde ortaya çıkan başka bir şey var. Problem araştırma. Problem hunting. Sadece gelen problemi çözme değil. Ortaya çıkan problemi çözme becerisi değil. Gelebileceği olası olan problemi kaynaklarını araştırıp, problem hunting araştırıp ve reaksiyon değil, proaksiyon, eylemde bulunma, proaction. Bir olay olduktan sonra, problem yaşandıktan sonra ona reaksiyon, o problemi çözme değil, problem oluşmadan önce kaynağını belirleyip önlem alma. Önem verilen konulardan biri de bu. Ve liderlik özellikleri. Bakın sadece liderlik özellikleri deyip geçiyoruz ama ben size sadece şunu söyleyeyim. Biz derslerimizde işliyoruz bu lider. Yönetici ile lider arasındaki fark mesela. Artık sıradan yönetici değil aranan. Liderlik. Yani lider nedir? Yönetici nedir? Aradaki fark şu. İngilizcesini söyleyeyim, anlarsınız. Çok basit. A manager is a person who does things right. A person Who does things right. Yani kendisine verilen işleri gerektiği gibi iyi bir şekilde yapan kişi. Kendisine verilen işleri gerektiği gibi yapan kişi yönetici. Ama lider, a leader is a person who does right things. Doğru olanı yapan kişi. Kendisine verilen işleri değil, yapılması gerekeni belirleyen ve yapan kişi. İşte sizin olmanız gereken bu. Donanım derken, donanımınızı artırmanız derken kastedilen bu. Yüksek öğretimin temel verilerinden biri de bu işte. Yani daha doğrusu getirilerinden biri de bu. Olmanız gereken bu. Şimdi sevgili dostlarım, süremin dolduğu hatırlatılıyor bana. Sizi çok özleyeceğiz. Aramıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Pişman olmayacaksınız. Birlikte çok güzel paylaşımlarda bulunacağız. Birlikte genelde uluslararası deniz taşımacılığı, özelde Türk deniz taşımacılığını daha üst seviyeye çıkarmak için birlikte çalışacağız, araştıracağız, bilimsel araştırmalar yapacağız, paylaşımlarda bulunacağız ve denizcilik sektörünü biraz daha üst seviyeye çıkaracağız. Çünkü biz bu ailenin bir üyesiyiz. Bunu yapmaya çalışacağız. O günleri sabırsızlıkla bekliyor ve başarınız için tekrar sizi kutluyorum. Görüşmek dileğiyle diyorum. Her şeyden önce sağlıklı kalın. Sağlığınıza önem verin. Sağlığınız önemli bizim için. Yani şimdi ayrılığa katlanıyoruz bir dönem. Çünkü sağlığınız önemli bizim için. Sağlıklar diliyorum. Çok güzel bir öğretim yılı geçirmenizi diliyorum. Hepinizi kucaklıyorum. İyi günler diliyorum.